Kuraklık zeytini vurdu. Zeytinyağı fiyatları rekora koştu. Fırsatçılar Birlik ve Vakıf ismi altında ucuz zeytinyağı satarak halkın sağlığıyla oynamaya başladı. Zeytinyağı fiyatları Eylül'de ton başına 8.900 dolara çıktı. Fiyatların artması dolandırıcıları da harekete geçirdi. Daha önce balda görülen düşük fiyatlı ve şüpheli ürün satışları bu kez zeytinyağında da görüldü. Markette litre fiyatı 180 ila 230 lira arasında değişen zeytinyağı bazı e-ticaret platformlarında 5 litresi 300-400 lira arasında fiyatlarla satılmaya başladı. Zeytinyağlarının ambalajlarında Birlik ya da Vakıf isimlerinin kullanıldığı dikkat çekti. Üreticilerse bu fiyata zeytinyağı satılmasının mümkün olmadığı görüşünde.
Bu zeytinyağının litresini 70 liradan, 90 liradan, 100 liradan satıyorlar. Böyle bir şeyin mümkün olması imkansız. Geçen sene yaklaşık 12 ton bir yağ imal ettik. Bunun toplam fiyatı zaten 195 lira. Perakende de bunun 70 lira, 90 lira, 100 lira olması mümkün değil.
Ucuz fiyat etiketiyle dikkat çeken yağlar insan sağlığıyla nasıl oynandığını bir kez daha gözler önüne serdi.
Kesinlikle bu ürünler kanserojen madde içinde barındırmaktadır. Atık yağları inceltip içerisine biraz zeytinyağı ve ayçiçek yağı katmak suretiyle insanlara sızma yağ diye satıyorlar. Bir insan bunu bir sene devamlı tüketirse kesinlikle bir hastalığa yakalanma ihtimali çok yüksektir.
Öte yandan devlete ait Tarım Kredi Kooperatif Marketleri zeytinyağında kampanya düzenledi. Ancak Anadolu sızma zeytinyağının oradaki indirimli fiyatı bile litre başına 160 lira olarak belirlendi.